Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch bir nokta dördün kurulum ve arayüz incelemesini yapacağız. İlk olarak nereden indireceğimize bir bakalım. Scratch nokta M I T edu sitesine giriyoruz. Scratch bir nokta dört sürümü şu an en güncel olan sürüm. Buradan Scratch Installer for Windows. Yani biz Windows kullandığımız için Windows sürümünü indirmek istiyoruz. Buraya tıklayarak indirmek istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Daha sonra indirdikten sonra böyle bir dosya gelecek. otuz üç megabayt boyutunda. Bunu açıyoruz. Tıklıyoruz. Next. Kurulacağı yeri seçiyoruz. Next diyoruz. Install dedikten sonra yükleniyor programımız. Yaklaşık iki dakikada kurulum tamamlanabilir. Complete diyoruz. Başlat diyoruz ve masa üstünde kısa yol oluştur seçeneğini tıkladıktan sonra Finish diyoruz. Karşımıza böyle bir arayüz geliyor. Şimdi gelin beraber bu arayüz nedir, ne değildir, nasıl kullanılır bir inceleyelim. Şimdi ilk olarak sağ tarafta tam olarak burada görmüş olduğunuz ekran sizin kullanım ekranınız. Yani burada kullanacağınız kodlar ve karakterlerle beraber sizin çıktı ekranınız olarak size yansıyacak. Yani bir oyun tasarladığınızda bu ekrandan oyunun size yansımasını görebileceksiniz. Şu küçük simgelerden başlayalım. Şimdi ilk olarak sunum moduna geç. Buna tıkladığınızda yapmış olduğunuz oyunu tam ekran olarak görüyorsunuz. E S C ile çıktım. Tam ekrana geç. Yani şu an gördüğünüz ekran, bunu biraz daha şu ekranı büyük olarak gösteriyor. Kodlar biraz daha küçük kalıyor. Küçük ekrana geçtiyse kodlar tamamen artık bize bırakılmış durumda. Tekrar şu versiyonu aldıktan sonra biz genelde bu şekilde çalışacağız. Şu yukarıdaki simgeler ne işe yarıyor? Gelin bir de bunu inceleyelim. Sağ taraftan başlayalım. Klonlama aracımız, yani çoğaltma aracımız. Çoğaltma aracına tıkladığımızda istediğimiz simgeyi ya da kostümü ya da ekleyeceğimiz sahneye arka planı çoğaltabiliyoruz. Bunlara birazdan değineceğiz. Kesme aracımız ya da silme aracımız da olarak geçiyor. Tıkladığımızda çoğaltmış olduğumuz ya da daha farklı eklemiş olduğumuz karakterleri buradan silebiliyoruz. Büyütme, büyütmede ise eklediğimiz karakterleri büyütüp ya da hemen yanında bulunan küçültme butonuyla üzerine tıklamakla beraber küçültebiliyoruz. Bu küçük hatırlatmaları da yaptıktan sonra evet şu iki simgeye bakalım.
Oluştur, oluşturmuş olduğumuz animasyonları hareket ettirmek ya da çalıştırmak için yeşil olan bayrak komutuna tıklıyoruz ve yapmış olduğumuz projeyi başlatmış oluyoruz. Hemen yanındaki kırmızı da durdurma butonumuz. Daha sonra yeni karakter ekleme butonlarımıza bir göz atalım. Buradan kendimiz karakter çizebiliyoruz. Hemen şöyle bir çizelim. Ya da içi boş bir karakter yapabiliyoruz. Şöyle. Bir de göz ekledik mi? Evet, bu benim karakterim. Bunu böyle taşıyabiliyoruz. Büyütebiliyoruz. Küçültebiliyoruz. Daha sonra yeni bir karakter seçme. Scratch'imizde gelen karakterlerimiz var. Mesela Animals'ta hayvanlar. Kedimiz buralarda bir yerlerde olacaktı. Evet, Scratch'in kedisi. Mesela bir aslan ekliyorum. Böyle. Ya da farklı karakterlerimiz var mesela. Şu şekilde şuradan geriye gidebiliyoruz. Mesela fantezi dedik. Sevinen bir adam. Şöyle ekleyebiliriz. Ve sürpriz karakterler getirin. Rastgele sayfamıza sürpriz karakterler ekliyor. Şimdilik bu kadar. Ve son olarak sahnemize bakalım. Bu videoyu böyle bitireceğiz. Daha sonra kullanmamız gereken kodlara geçeceğiz. Şimdi sahnede düzenle kısmına tıkladıktan sonra sahnemizi şu şekilde düzenleyebiliyoruz. Mesela hoş geldiniz sayfası oluşturalım sizinle beraber. Yazımızı seçtikten sonra C T R L A yardımıyla seçebiliriz. Buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Şu gördüğünüz siyah ikondan hareket ettirebilirsiniz. Ya da içeriye hazır olarak hemen burada background yazıyor. Bir geri gidiyoruz. Customers'tan mesela fantasy dedik. Hoş geldin ya da şu şekilde bir karakter ekleyebiliriz. Bu da bizim hoş geldiniz sahnemiz. Hemen eğer bunları silmek istiyorsak şuradaki karakter yardımıyla silebiliyoruz. Şu simgemizi de sildikten sonra bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikler diliyoruz.